Osmaniye'de ilk defa Samet Aybaba Spor Lisesi Spor Salonu'nda 7 farklı kategoride 135 takımın katıldığı Kod 80 robot yarışmasında öğrenciler dereceye girebilmek için kıyasıya yarıştı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Tasarım Beceri Merkezi atölyelerinden 3D yazıcı ve robotik kodlama alanında aldıkları desteklerle yarışmaya katılan ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri kendi tasarladıkları robotlar dereceye girebilmek için yarıştı. Milli Teknoloji Hamlesi'ne destek vermek amacıyla Osmaniye'de ilk defa böyle bir organizasyon yaptıklarını söyleyen İl Milli Eğitim Müdürlüğü TÜBİTAK temsilcisi ve proje koordinatörü Nail Dayanç şunları söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yapmış olduğu milli teknoloji hamlesine destek vermek amacıyla aslında İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak böyle bir projeyi gerçekleştirdik. İlk okuldan liseye kadar öğrencilerimizin aslında buna hazır olduklarını gördük. Çok değişik, çok farklı tasarımlar ve robotlar ortaya çıktı. Öğrencilerimizin yaptığı robotlar burada birçok başarılar elde ediyor. Öğrencilerin o gözlerindeki ışıltılar gerçekten çok farklı. Başarma duygusu. Dereceye girenlerden ziyade bizim gördüğümüz şu, burada çok ciddi bir tecrübe kazanıyorlar. Bu tecrübelerini gelecek yıllarda gerek robot yarışmalarında, gerekse TÜBİTAK'ın çok çeşitli projeleri var. Oralarda ve yarışmalarda, Teknofest yarışmasında değerlendirecekler. Biz İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak destek olmaya devam edeceğiz. Ar-Ge merkezi olarak destek olmaya devam edeceğiz öğrencilerimize. Çok güzel başarılar elde edeceğimize inanıyoruz. Osmaniye'de bir başlangıç ama bunu geleneksel hale getirmeyi planlıyoruz ilerleyen yıllarda.
Eğer bu yarışma olursa bir daha katılacağım. Çok güzel yarışma.
Bizim birkaç eksiğimiz vardı. Aslında silikon şeklinde yapmamız gerekiyordu robotu. Onları ayarlayamadık. Bundan sonraki hedefim de Teknofest'e katılıp tarladaki bir projem var. Onu yapıp Teknofest'e götürmek.